Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft Pocket Edition oynayacağız. Arkadaşlar bugün Minecraft Pocket Edition'da hayatta kalma modundayız. Hayatta kalabilmemiz için arkadaşlar gördüğünüz gibi arkamızda sandık falan da yok. Yani bunları ben çok fazla çabaladığım için. Neyse arkadaşlar ben böyle bir kamerayı değiştireyim. Ay. Şimdi arkadaşlar evin böyle. Biraz noob evi gibi gözükse de bayağı bir güzel. Arkadaşlar sabah oldu. Evet, şuradan bir odun keselim. Arkadaşlar bu arada bu çok eski versiyonu. Daha 2020'ye gelmeden önceki. Oh. Ben Creeper'dan kaçarken akşam yukarıdaki blokları ben tamamlayamamışım bir de. Bir de o vardı bir de. Bir bakayım. Böyle bir şey. Arkadaşlar. Ne oluyor, ben ocağı açamıyorum. Bir seni kırmak lazım. Ben şöyle bir cansızı açayım arkadaşlar. Bir kişi varmış. Yok ya, o değil. O benim daha demin girdiğim şey. Evet, cansızı açtım derken. Hı. Evet, şimdi açtım. Neyse arkadaşlar. Yatağı da kırak. Neyse. Şimdi gene bir canlıyı açayım. Unemed World Make Infinite. Neydi şimdi? Kopya mı yaptık? Natural World All derken <laughs> doğru ya. Şimdi biz burada crafting table yapalım. Sonra crafting table'ımızı böyle bir koyalım. Ama crafting table'ı kırmak gerek yoktu ya.
9 tane kaldı. Şu yukarıya çıkmak lazım. O topraklarda yararlanacağım arkadaşlar. Creeper buraya sadece bir tane mi şey bıraktı ya? Patlattı. Şuraya merdiven olarak kullanayım. Üstü de öyle tamamlayacağım. Tüh, bir tane kaldı ya. İlerlerde arkadaşlar evi değiştireceğim. Eve başka modern yapacağım. Başka bir ev daha yapacağım yani. Oh, yok ya. Bir tane kırmamız yeterli. Çık. Çıkalım şimdi. Şu fazlalıklardan da başka bir şeyler yaparız. Evimizin yanlarını böyle süsleriz. He ana. Bir ara arkadaşlar demir falan bulursam redstone ışığı yapmamız lazımmış. Akası ya. Redstone, ana redstone bulmak gerek. Bu versiyonu ben çok seviyorum arkadaşlar. Sevenler yorum atabilir. Heh. Evet. Kürek yaptık. İşte yapmam gereken bu arkadaşlar. Aynı köylerde oluyor ya. Evet. İnşallah koyun yemez. Evet. Oldu. Yanlarını böyle camlarla kapladım. Biraz daha odun kırayım. Ki sandık yapalım. Son bölüm arkadaşlar, bunun 8. bölümü olacak. 8. bölümünde artık yeni bir modern ev yapacağız. Arkadaşlar daha sonra da bu ilk bölüm. Ay dur dur dur.
Neyse arkadaşlar. Şimdi bir sandık yapalım, sonra videoyu bitireceğiz. Arkadaşlar bunun 7. bölümünde, 6. bölümünde mi ne? Ya da 5 de olur, 4 de olur. 3 olsun. Madene gideceğim. O bot yapayım mı arkadaşlar? Hadi sizin için yapayım. Şuraya koyayım sandığı. Yok, biraz öne oldu bu. İkinci sandığı da yapayım, videoyu bitireyim. Aa bu ama. Allah, bunun üstünde ne var? Bu ne? Bu ne ya? Aa, bir sandık daha. Aa, bunlar sandık mı? Aa, inanamıyorum. Hakikaten sandık. Bu sandığı da şuraya koyalım. Lazım olur. Neyse arkadaşlar. Durun bir kamerayı değiştireyim, öyle daha güzel. Neyse.